HİNDİSTAN'I KUSURSUZ bir şekilde anlatabilmek çok zor. Sahip olduğu çeşitlilik sebebiyle genelleme yapmak neredeyse mümkün değil. Teknolojide çok hızlı ilerlerken aynı zamanda dünyanın en yoksul nüfuslarından birine sahip. Kültürel çeşitliliğe baktığımızda Hindistan'la yarışabilecek ülke büyük olasılıkla yok. O kadar dev bir ülke ki bölgeden bölgeye dış görünüş, kültür, dil, mutfak her şey değişiyor. Yani tek bir bayrak altında birleşmiş ama her biri bir ülke olabilecek kadar birbirinden farklı birçok toplum bir arada yaşıyor. Hindistan dünyanın yedinci en büyük coğrafi alanını oluşturuyor. Muhteşem bir doğası olan ülke fazlasıyla nemli bir iklime sahip. Hindistan ya da resmi adıyla Hindistan Cumhuriyeti Güney Asya'da bulunuyor. Başkenti Yeni Delhi'dir. Yüzlerce yıllık tapınakları, görkemli tarihi yapıları, benzersiz doğal parklarıyla ünlü olan Hindistan'ın otuz beş turistik yeri UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunuyor. Hindistan'da halen kast sistemi hüküm sürmekte. Ancak aynı kast içindekiler birbiriyle evlenebiliyor. Kimin hangi mesleği yapacağını da kast sistemi belirliyor. Bu sistemde sınıflandırma zenginlik ya da fakirlik durumuna göre yapılmıyor. Temelinde Hinduizm inancının prensipleri var. Hindistan'ın en alt tabakası Dalitler. Tuvaletlerin temizlenmesinden ölenlerin gömülme işlemlerine kadar en pis işleri onlar yapıyor. Dalitler Hindistan'da yüzyıllardır süren kast sisteminin en alt sınıfı, hatta sınıflandırmanın dışında kalan en alt tabaka. Sayıları iki yüz milyona aştığı söylenen Dalitler dokunulmayacak kadar pis olarak görülüyorlar. Hatta kelimenin tam anlamıyla insan sınıfına bile sokulmuyorlar. Çocukları eğitim göremiyor, diğer sınıftan biriyle evlenemiyorlar. Anayasal olarak bunun kaldırıldığı bir dünyada hala günümüzde bu gelenek özellikle kırsal kesimlerde şiddetle sürdürülüyor. Bir Dalit Hindistan'dan kaçmadıktan sonra asla bu kimliğinden kurtulamıyor. Hindistan'da giyim toplumsal sınıflandırmanın bir parçası. Ülkedeki kast sistemi giyim kuşama da fazlasıyla yansıyor. Hindistan'da Hinduizme inanan insan sayısı ülkenin büyük bir kısmını oluşturuyor. Dinin gündelik yaşamı fazlasıyla etkilediği bu ülkede ikinci sırada yüzde on ikilik oranla Müslümanlık var. Ayrıca Hristiyanlık ve Budizm de azımsanamayacak kadar çok. Dünyada var olan dinlerin neredeyse tümünü Hindistan'da görebiliyoruz. Hinduizm, Budizm, Şamanizm ve Jainizm gibi dinler. Zaten bunlar Hindistan'da ortaya çıkmış. Hindu felsefesinin, mitolojisinin, teolojisinin ve edebiyatının dört bin beş yüz yıl önce temelleri atıldı ve farklı inanç uygulamalarıyla günümüze kadar geldi.
Hindistan'da kabul edilmiş resmi bir dil yok. on yedi ana dilin kullanıldığı ülkede sekiz yüz kırk dört farklı lehçe konuşulduğu biliniyor. Hindistan'da ineklere tapılmıyor. Ancak inekler onlar için oldukça kutsal. Hinduizm'de inekler uğurlu ve kutsal sayıldığı için de saygı görüyor. Çünkü tüm kainatın anası olan Devi'nin yani Tanrıçanın sembolü sayılırlar. Ayrıca Tanrı Krishna'nın bir ineğin bedeninden çıktığına inanılır. Hindistan'da ineklerin yasalar önünde bir kimlik kartı bulunuyor. İneğin de kimlik kartı olur mu yahu dediğinizi duyar gibiyim. Ama oluyor işte. Hükümet inekleri teşhis edebilmek için tüm devlet ineklerine fotoğraflı kimlik kartı şartı getirmiş. Böylece ineklerin de bir kimlik kartı olmuş. Hinduizm inancı nedeniyle Hint mutfağında inek eti kullanılmaz. Yemeklerde daha çok tavuk eti ve deniz ürünleri kullanılır. Hindistan'da kızlar bir köpekle evlendirilir. Elbette bu gerçek bir evlilik değildir. Ancak kızlar gerçekten evlenene kadar bunun onları koruyacağına inanılır. Evliliklerse çoğunlukla görücü usulü şeklinde gerçekleşiyor. Evlenmeden önce sevgili olmak pek hoş görülmüyor. Aileler kendi aralarında anlaşıyor ve sonra çocuklarını bir araya getiriyorlar. Evlenmek için gazeteye aday ilanı bile verildiği söyleniyor. Kişiler anlaşıp evlenme kararı verildikten sonra ise başlık parası devreye giriyor. Ama bu bizdekinin tam tersi şekilde. Kız tarafı erkek tarafına belli bir miktar başlık parası ödüyor. Buna da drahoma geleneği deniyor. Düğünden önce kına gecesi kültürü o bölgede de var. Fakat bizlerdeki gibi avuç içine kına sürülmüyor. Onlarda Hint motifleri şeklinde Hint kınaları yapılıyor. Ayrıca gelinin elinden kına çıkana kadar geline koca evinde iş yaptırılmıyor. Bu arada düğün masrafları da çoğunlukla kız tarafından karşılanıyor. Hint düğünlerinde gelin ve damat için kutsal bir ateş yakılıyor. Evlenecek çift bu ateşin etrafında dört kere döndükten sonra sandalyelere doğru koşuyor. Kim daha önce sandalyelerden birine oturursa ailede onun sözünün geçeceğine inanılıyor. Bazı bölgelerde kadınlarda çok eşlilik görülebiliyor. Yani bir kadının aynı anda birden fazla kocası olabiliyor. Hindistan'ın kimi bölgesi anaerkilken kimi bölgesi de ataerkil düzenle sürdürüyor hayatı. Ancak Hindistan'ın birçok bölgesinde kadınların eşlerine adıyla hitap etmesi bile saygısızlık olarak görülüyor. Bu durum sonu boşanmaya kadar gidebilen büyük bir olay haline geliyor. Hindistan'da yaşanan bir diğer ilginç mesele de isteyen bir bireyin ağaçla veya hayvanla evlenebilmesi. Her ne kadar bu evliliklerin hukuki bir geçerliliği olmasa da bu Hindistan halkı için kültürel bir ritüel halinde yapılabiliyor.
Hindistan halkının tuvalet ve yemek alışkanlıkları bile belirli geleneklere bağlı. Tuvalette sol ellerini kullanıyorlar. Bu yüzden asla sol elle yemek yemiyorlar. Hindistan hakkında en bilinen şey ise Ganj nehrinde yıkananların tüm günahlarından arınacağına olan inançları. Bu yüzden ölüler sonra külleri bu nehre savruluyor. Tanrı Ganga'ya ait olduğuna inandıkları nehrin asla kirlenmeyeceğini düşünüyorlar. Fakat nehir o kadar kirlenmiş ki birçok hastalığa sebep olacak bakterileri barındırıyor. Bugün hala pek çoğu elleriyle yemek yiyebiliyor, geleneksel sarileri giyebiliyor, sarık takabiliyor ve eski dönemlerden kalan alışkanlıklara göre yaşayabiliyorlar. Bunun eğitim seviyesi ya da sosyoekonomik sınıfla da pek bilgisi yok. Bu durum Hintli mühendisleri, eğitimli kişileri de kapsıyor. Hindistan'da kurbağaların evlendirildiği bir düğüne rastlamanız kaçınılmaz. Bu oldukça sevimli gözüken gelenek bizim kültürümüzdeki yağmur duasına benziyor. Kurbağalara gelinlik giydirip düğün yapıyorlar. Holi Fest adındaki boya atma festivalini duymayan yoktur. Holi Fest'te binlerce insan renkli tozları birbirine atıyor ve ortaya harika bir görüntü çıkıyor. Hindistan'a gittiğinizde suda balık ve tekneler haricinde yüzen postaneler de görebilirsiniz. Zaten Hindistan'da posta sistemi yıllarca farklı şekillerde ilerledi. Bir dönem seyyar deve postaneleri vardı. Şimdi ise minik yüzen postaneler posta işlemlerini yapıyor. Ayrıca el ele dolaşan erkekler görmeniz de muhtemel. Ama bu erkeklerin hiçbiri sevgili değil. Yani sandığımız gibi bir el ele tutuşma da değil. Hatta sevgilinizle toplum içinde el ele tutuşmanız toplumsal olarak uygun görülmez. Bu erkekler genellikle yakın arkadaşlardır ve birbirlerine olan sevgilerini, dostluklarını bu şekilde gösterirler. Hindistan'da bıyığı olan polisler, bıyığı olmayan diğer polislerden daha fazla maaş alıyor. Bıyığın kişiyi saygın ve erkeksi gösterdiği düşünülür. Bu yüzden ülkede bıyık çok önemlidir. Hindistan'da insanlar yedikleri yemeklerin artıklarını sokaklara atabiliyorlar. Bu eskiden kalma bir gelenek. Yiyemediği yemeğin artığını sokakta yaşayan hayvanların karnını doyurması için sokağa atıyorlar. Bu aslında hayvanlarla birlikte yaşamanın bir getirisi. Eskiden yemek kapları bambudan, muz yaprağından olduğu için plastik ortada yokken sorun oluşturacak bir şey olmuyormuş. Ama işlem görmüş, paketlenmiş ürünlerin çağında bu alışkanlık sonucunda sokaklar plastik ve karton doluyor. Amerika'da yapılan bir araştırma, Hindistan'da hava kirliliği nedeniyle yaşam süresinin dokuz yıl azalabileceğini ortaya koydu. Chicago Üniversitesi'nin araştırma raporunda ülkenin kuzeyinde dünyada hava kirliliğinin en aşırı seviyeye ulaştığı yerlerde yaşayan sekiz yüz kırk milyon insanın tehdit altında olduğu belirtildi. Rapora göre şiddetli hava kirliliği zamanla başka bölgelere de yayılıyor. Temiz hava politikalarının güçlendirilmesi sonucuysa insanların ömrü beş yıl uzayabilir.
Peki siz Hindistan ve Hindistan'da yaşam hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.